Evet, bolca aldığımız ekmeklerimiz kurumaya, bayatlamaya yüz tuttuğunda ne yapacağız? Bunları at atmayacağız. Şimdi yaptığımız gibi e, yumurta dilimi yapacağız. Yumurta dilimi yapabilmek için bize ihtiyacımız olan yumurta, evimizde bulunan karabiber, kırmızı biber, kekik, kimyon, tuz, bunlar oluyor. Bunlarla birlikte güzelce bir yumurta dilimi yapacağız. Yumurta karışımına bulayacağız. Şimdi bu yumurtalarımızı ekmeğimizin miktarına göre e, ben dört tane yeterlidir diyorum. E, dört tane yumurta çakıyorum akıyla birlikte. Evet. Şimdi bunları güzelce ne çırpacağız. Evet. Akıyla, sarısıyla bunları böyle e, koyduk. Şimdi neye geldi sıra? Karabiber, kırmızı biber, kekik, kimyon her birinden bakın şu şekilde karabiber şöyle birer çay kaşığı kadar atalım. Kimyon, kekik, evimizde ne varsa her birinden güzellik, tat verecek şekilde böyle kekik attık, kimyon attık. Her birinde atalım. Şöyle benim renk versin diye zerdeçal var, ondan da atıyorum. Acı değil, güzel bir renk veriyor her bir şeye. Yoğurtta, e, balıkta da kullanıyorum, hamurda da kullanıyoruz. Şöyle kırmızı biberimizden de acı veya tatlı olabilir, ona göre ne yapalım, bir kaşık kadar attık. Yine aynı şekilde bir kaşık kadar da şöyle tuzumuzdan ilave edelim. Ve şimdi bunu hızlıca akıyla, beyazıyla, baharatlarıyla çırpalım. Bir yandan da e, tavaya ben yağ koydum, kızsın bir an evvel e, ısınsın diye. E, burada baharatlarımı güzelce karıştırmak için uğraşırken bu şekilde iyice çırpalım ki beyazı sarısı birbirinden ayrılsın. Beyazları, yani akları ekmeğin bir tarafına bulaşıp kalmasın. Bu şekilde bunu çırptık. Daha sonra ne yapıyoruz? Ekmek, ekmeğimizi de güzelce dilimleyelim.
Ekmeklerimiz, bayat ekmeklerimizi bu şekilde şöyle istediğimiz uzunlukta kesebiliriz. İsterseniz böyle biraz daha uzun uzun yapabilirsiniz. Böylece de yapabilirsiniz. Yani ben bu şekilde dileyim. Ekmek bir gün beklediği zaman hemen e, bayatladı deniliyor. Yani böyle ovcalanmaya başlıyor. Biz de ne yapalım? Ekmeklerimizi değerlendirelim. Şimdi yumurta dilimimizi şu şekilde alıyoruz. Ekmeklerimizi bu yumurta dilimine şöylece arkalarını batıralım ve etrafı batırmamasın diye şöyle başka ekmekle birlikte bunu taşıyıp ne yapıyoruz? Böyle tavamıza, kızdırdığımız tavamıza yerleştiriyoruz. Orada hemen iki dakika kadar durduğu zaman, yani bir dakika bir yüzünü, bir dakika bir yüzünü ee, ne yapıyoruz? Kızarttığımız zaman hemen ekmeklerimiz bakın yumuşacıkçana yumurta dilimi olarak elde ediyoruz. Bu şekilde tavamıza koyduk. Bunlar hemen iki dakika içerisinde pembeleşmeye başlıyor. Ekmeklerimizi böyle yumurtaya buladığımız, karışımına buladığımız ekmeklerimizi yerleştirelim. Ve mis gibi bunları yumurta dilimi yaparak e, ekmeklerimizi atılmaktan kurtarmış oluyoruz. Afiyetle yenilecek olan yumurta dilimlerimiz bu şekilde kızgın yağda böyle kıyısı köşesi demeden hepsini böyle değerlendirelim. Böyle yumurta ekmeklerimiz, yumurtalı ekmeklerimiz mis gibi pişiyor. Bayat demeden, bayatlatmadan yemek lazım ama bu şekilde ekmeklerimiz hafifçe beklediği zaman bunlar ne oldu diyoruz? Bayatladı. Biraz daha açalım. Kızgın olsun yağımız. Böyle hep hafif pembeleşince, yumurta üzerinde pişince bizim ne yapıyor? Yumurta dilimimiz hazır hale gelmiş oluyor.
Sizler de böyle ekmeklerimizi değerlendirelim. Güzel güzel. Ee, yani ekmek de az para değil artık. on liradan aşağı ekmek bulmak mümkün değil. Ee, hem ekmeğe para vermek bir yana hem de israfı önlemiş oluyoruz. Bu şekilde ekmeklerimizi arkalı önlü pişirerek hem yumuşak bir hale getiriyoruz hem de ekonomiye fayda sağlıyoruz. Sizler de bu şekilde bütçenize fayda sağlayacak, israfı önleyecek bu olayı evlerinizde yapın. Bayat ekmekleri kullanılır hale getirin. Hemen iki dakikada, bakın hemen iki dakikada arkalı önlü mis gibi pişmiş oluyor. Kızarmış oluyor. Şöyle bakın hemen kızarıyor. Hele yağınız kızgınsa daha da çabuk kızarabiliyor. O nedenle bunu bu şekilde güzelce e, pişirelim. Afiyetle yiyelim. Sofralarımızı, kahvaltı sofralarımızı güzel zenginleştirelim böyle. Her gün her gün ne yiyeceğiz diye söylenilebiliyor. Bu şekilde siz de güzel bir sunum yapmış olursunuz. Böyle pişenleri hemen çevirip güzelce isteyene hafif pembeleşmiş bir şekilde yapabilirsiniz. İsteyene biraz çıtır yapabilirsiniz. Böylece mis gibi bakın ekmeklerimiz kızargın kızargın pişmiş oluyor. Afiyetle yenilecek şekilde e, ekmeklerimiz pasta gibi, börek gibi yumuşacık pişti. Şimdi bunu tavamıza alalım yakmadan, yani te, e, servis tavamıza bu şekilde alarak bakın lokum gibi yumuşacık, zaten yumuşuyor. Bayat da olsa sert de olsa ekmeklerimiz böyle yumuşayarak yeni yenilebilir şekle gelmiş oluyor. Sizler de böyle bayat ekmekleri güzel bir şekilde yorumlayın. Sofralarınıza E, yemek üzere sunumunu yapın. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz bize her zaman yön veriyor. Güzel yorumlar, güzel destekler iyi oluyor. Kanalımızı kalkındırmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum.